Başkanım, Büyükşehir ve Adapazarı Belediyesi ile ilgili başkan adaylarına M H P'nin bilgi verebilir misiniz? Ne zaman belli olacak? Netleşti mi? Bir kadın aday olur mu?
Vallahi e, herhalde e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden daha hızlı hareket eden bir siyasi parti yok şu an. Milliyetçi Hareket Partisi e, eğer bu grubu da açıkladığımız farz edilirse şu ana kadar e, Sakarya'da yedi ilçesinde adayını açıklamış olan e, tek siyasi parti. E, aday adayı başvurularını diğer siyasi partiler al-, alacak, aldığı bir dönemde biz yine aday adayı başvurularını e, hala adayı tespit edilmeyen yerlerde almamızla birlikte e, sürecini tamamlama noktasında olmuş olan e, ilçelerimizde de aday tespitimizi yapıyoruz. Yine Adapazarı ilçesinde ilçe teşkilatımız teşekkül ettikten sonra e, aday başvuruları ile ilgili gerekli değerlendirmeler yapılacak. O değerlendirmelerden sonra e, oluşan kanaat e, bize il teşkilatımıza bildirilecek. Arkasından genel merkezin tensibiyle e, bu ilçemizde de inşallah adayımızı kısa zaman içerisinde e, açıklayacağız. E, şu an eski ilçe başkanımız Hasan Pınarcı Bey e, aday adayı başvuru yap, başvurusu yapmış bir arkadaşımız. Yine adaylık düşüncesinde, adaylık ve başvuru düşüncesinde olduğunu öğrendiğimiz, haberini aldığımız, e, toplumda temayüz etmiş, e, Sakarya'da sevilen ve e, yine iddialı olabilecek nitelikte e, e, adaylık düşüncesi içerisinde olan arkadaşlarımızın olduğu bilgisi bize ulaşmaktadır. E, bunlar tabii e, Sakarya'da Milliyetçi Hareket Partisi'ne e, teveccühü göstermektedir. E, bunu da kısa süre içerisinde e, gerekli e, değerlendirmeleri yapıp bu işi de e, açıklama noktasına geleceğiz. Büyükşehir'le ilgili olarak da e, Büyükşehir bu sene takdir edersiniz on altı ilçenin bütün köyleriyle birlikte oy vereceği bir e, yapıda olacak. E, yapılan değişiklikler neticesinde. Tabii bu önemli bir durum. E, bugün Sakarya'nın en yakın, şey, en uzak köyünün yüz yüz on kilometre uzaklıkta e, bulunduğunu, merkeze uzaklıkta bulunduğunu düşündüğümüzde buralara kadar ulaşılması gereken e, bir e, süreç yaşanacak. Onun için çok ciddi bir kadro ve çok ciddi bir tercih meselesi. Yani e, çok ciddiye alınması gerekiyor. Onun için biz e, şu an merkezde e, büyükşehiri e, hazırlarken alt belediyelerde de ciddi bir sinerji oluşturup arkasından Büyükşehir Belediye adayının da açıklanmasıyla bu işi taçlandırmak istiyoruz.
Ali Dünya'nın ismi geçiyor sık sık M H P ile.
Evet.
Bu konuda sizin kulağınıza gelen ya da size gelmiş bir girişim var mı?
Yani Sayın Dünya bizim tanıdığımız, e, siyasi çizgisini, kişiliğini bildiğimiz, Sakarya'da e, muteber kabul ettiğimiz e, bir e, arkadaşımız. E, şimdi Ali Bey tabii ki resmi olarak bize şu an itibariyle bir başvurusu yok. Ama tabii onun etrafından bizim teşkilatımız içerisinde de e, bu ismi gönüllerinden geçiren arkadaşlarımızın olduğunu biliyoruz. E, bu noktada müsbet veya menfi bir şey söyleme noktasında şu an itibariyle değiliz. Ama e, böyle bir e, durum söz konusu olursa da partimiz gerekli e, makamları, gerekli kademelerinde bu meseleler değerlendirilir. En sıhhatli sonuca gider.
Kasım ayında netleşir mi başkanım tüm adaylar?
Öyle umuyoruz. Öyle umuyoruz.
Başkanım bir de aslında herkesin göz ardı ettiği çok önemli olan yerel yönetimlerde meclis üyelikleri var. Bu çok konuşulmuyor.
Evet.
Sizin bu meclis üyeliklerine, adaylıklarına bakışınız nasıl? Başvurular nasıl?
Tabii e, yüksek sayıda başvuru alıyoruz.
Nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
İlçelerimizde işte bu noktada e, ciddi başvurular var. E, tabii bunun içerisinde bu zamana kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmış arkadaşlarımız olduğu gibi e, bu dönem e, Türkiye'nin bu özellikle gidişatından rahatsız olup Türkiye'de bir şeyler yapmak lazım, millete bu hizmeti götürmek lazım diyen e, partili partisiz geçmişte başka siyasi partilerde de bulunmuş birçok arkadaşımızın da meclis üyeliği adaylığı için başvuru yaptığını görmekteyiz. Bu bizi ziyadesiyle memnun etmekte. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de Sakarya'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, yegane iktidar e, alternatifi olduğu noktasında e, ayrıca bu kanaati de perçinlemektedir. Şimdi e, bu başvurular tabii önemli ama Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz millete hizmeti esas alacağız. Sakarya'ya ve Sakaryalı'ya hizmet noktasında e, vasf, vasıflarıyla, e, background'uyla, efendime söyleyeyim e, kişiliğiyle, e, duruşuyla e, bu hizmet bilincinde olacak arkadaşlarımızla bunu yürütmek istiyoruz. Geçen dönem biliyorsunuz yüz on üç e, tane seçilmişimiz vardı bizim Sakarya'da iki bin dokuz seçimlerinde. E, bu ciddi bir sayı. E, Sakarya'da muhalefet açısından da ciddi bir sayı. O dönemde de yaşadığımız, e, olumlu değerlendirme yaptığımız, çalışmasından fayda gördüğümüz arkadaşlarımızla devam etme gayreti içerisinde olacağız. Ama e, devamlılık konusunda sıkıntısı olan, işte tam anlamıyla beklenilen e, performans sergileyemeyen arkadaşlarımız varsa da onlarla da e, değişikliğe gitme durumunda oluruz diye düşünüyorum.
Evet başkanım. Şimdi aday adaylarını yapay dolaylı bir şekilde konuştuk. Peki hedefiniz nedir? Bugün bir anket açıklandı. yüzde otuz M H P'nin oy oranı var diye medya, çeşitli medya organlarında.
Valla şu an M H P, e, M H P on altı ilçenin on altısında A K P'nin belediye başkanlıklarını elinde tuttuğu, Türkiye'de kahir ekseriyetle meclis çoğunluğunu elinde tuttuğu, e, efendime söyleyeyim, e, idari yapılanmalar içerisinde birçok alanda hakimiyet oluşturduğu bir süreçte Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu anki varlığıyla daha büyükşehir adayını açıklamadan ilçe adaylarının çoğunu açıklamamış olduğu bir durumda dahi böyle bir e, oy oranıyla gösteriliyor olması Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, yerini, koltuğunu sarsacağı, onu koltuğundan edeceği e, izlenimini, kanaatini çok net bir şekilde vermektedir.
Sorular da geliyor öyle.
İnsanlarımız çünkü Sakarya'da e, yaklaşık yirmi yıldır süren bu e, yerel yönetim hegemonyasını artık kırmak istemektedir. Sakarya bugün on iki on üç yıldan beri, on üç yıldan beri yaklaşık büyükşehir e, pozisyonunda olmasına rağmen hala büyükşehir hüviyetini kazanamamış bir ildir. Diğer büyük şehirlere gidildiği zaman, yakın çevremizdeki, yakın mesafedeki büyük şehirlere gidildiği zaman kısa dönemlerde yine belki A K P belediyeleri tarafından, o kadarını da söyleyeyim size, e, yapılan hizmetleri gördüğümüzde Adapazarı'nda yapılan işlerin günü kurtarmaya yönelik işler olduğunu üzülerek takip ediyoruz. Ee, Sakarya'da bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu dönemki belediyecilik e, sloganı üretken belediyecilik. Yani biz e, bu çerçevede e, yerel yönetim vizyon belgemizi hazırladık. yirmi dokuz Eylül'de bu genel merkezde e, şey genel başkanımızın e, ağzından e, topluma e, deklare edildi. Şimdi e, biz Sakarya'da yapılacak birçok iş olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Ancak bu zamana kadar da e, vatandaşımızın karşılıksız bir şekilde vermiş olduğu bu krediyi A K P'ye ve aynı düşünce etrafında e, bulunan gruplara verdiği bu krediyi bir defalıkta Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarına vermesini talep ediyoruz vatandaşımızdan. Bu noktada da bize geri dönüşlerin çok olumlu olduğunu görüyoruz. Bu da bizi oldukça memnun ediyor.
Peki diyelim ki halk size o krediyi verdi. M H P'nin projeleri neler? Neler yapacak? Ne planlıyorsunuz? Halkın karşısına seçimler öncesi nasıl çıkacaksınız?
Şimdi projeleri derken, şimdi e, biz on senede bir master plan yapıp master planı da e, Hayata geçireceğiz e, şeyini, vaadini bir sonraki seçim dönemine yapacak siyasi mantaliteye sahip bir siyasi parti değiliz. Biz ortaya koyduğumuz projeleri e, icra edebilecek, fiiliyata geçirmeyi hedefleyen siyasi partiyiz. Sakarya'nın e, sorunları on sene, yirmi sene sonrasına dair veya bir sonraki seçim dönemine dair vaatlerle çözülebilecek işler değil. Bu zamana kadar yetkiyi elinde bulunduran, bütün imkanlara sahip olan bu yapı arkasında merkezi yönetimdeki, genel e, siyasetteki A K P iktidarının da rüzgarına ve Sakarya'dan beş ve belli dönemlerde altı milletvekiline sahip olması gereken bu kadar blok bir güce rağmen Sakarya'da yaşanabilirlik e, sıralamasında Sakarya'yı ilk ellinin içerisine Türkiye'deki, ki o ilk ellinin içerisindeki illeri saysak ağlarsınız. O ellinin içerisine sokamamış olmak, sağlık hizmetlerinde, eğitim sıralamasında Sakarya'yı bu noktalara getirememiş olmak, e, Sakarya'da çok ileride ciddi yapılması gereken işler olduğunu bize göstermektedir. Tabii bunlar tabii ki projeler çerçevesinde yapılacaktır. Adaylarımız bu süreç içerisinde çıkışları itibariyle adaylarımız projeleriyle vatandaşa inandırıcı ve yapılabilir, icra edilebilir noktada vatandaşımızı ikna edebilecek bu noktada samimi projelerle inşallah karşımıza çıkacak. Ama şu an benim yani il başkanı olarak şurada şu projemiz var, burada projemiz var demek mümkün değil. Ama problemler bellidir. Sakarya'daki sıkıntılar ortadadır. E, ciddi bir yaşanabilirlik sıkıntısı vardır Sakarya'da. Bugün e, sanayi şehri olduğumuzu söylüyoruz. İşçimiz Sakarya'dan, ancak idari kadrolarda olan çalışanlar Sakarya'da yaşamayı tercih etmiyor. İzmit'ten Adapazarı, İstanbul'dan günübirlik gidip geliyor. Arkadaşlar, Sakarya bu mesafede görülecek bir il değil. Sakarya bir büyük şehir ve birçok güzelliği olan bir, bu noktada ciddi potansiyel sahibi bir il. Biz e, Sakarya'nın katma değerini artırmak durumundayız. Ama ne turizmde, ne sanayileşmede, ne kültür, sanat bu alanlarda hiçbir şekilde bir ilerlemenin olmadığını görmekteyiz.